Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonu ve sinyalini beğenmiş olduğumuz pozisyonu orada sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada TrendFlex algı indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki beklentimizin karşılığında tam tersine yönelik bir hareket geldi. Yani düşüş senaryoları aktif olduğunu söylemiştim. Ama 85.000 dolar seviyesine kadar düşmesi gerekiyor ki ve orayı kırması gerekiyor ki 74-73 bin seviyelerine kadar devam edebilsin diye. Ama çok sağlam bir fake hareket geldi arkadaşlar. Yani düşüş senaryoları beklenirken yukarı yönlü sert hareketler geldi. Bunun da tabii ki gelmesini önceden nasıl sezebiliyoruz? Tabii ki likidasyon haritasına bakarak sezebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü yukarıda inanılmaz bir likidasyon birikimi olmaya başladı arkadaşlar. Her zaman dediğimiz gibi market maker seni unutmaz, piyasa yapıcı seni unutmaz. Yani fiyat buralardan düşerken tabii ki buralardaki short pozisyonu açanları unutmaz ve en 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 kötü senaryo arkadaşlar, mevcut görmüş olduğunuz boğa bayrağı formasyonunda kırılımla birlikte sana bir kar realizasyonu verir. O kar realizasyonunda stoplu bir şekilde devam edebilirsen para kazanabilirsin ama gördüğünüz gibi hop stopları patlatarak yoluna devam edebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada aslında hem stopları patlatıyor long shortçuların, daha sonra longçuların da stoplarını patlatıyor. Yani şu hareketle arkadaşlar aslında hem longçuları hem de shortçuları patlatılıyor. Daha sonra yoluna kaldığı yerden devam ediyor. Şu an beklentimizin karşılığında arkadaşlar tamamen istediğimiz gibi hareketler aslında devam ediyor. Şudur nedir? Kanal formasyonu içerisine yavaş yavaş giriyor arkadaşlar. Yani bir fake hareketle birlikte bizi burada aslında terste bıraktı. Ama tabii ki her zaman dediğim gibi stoplu bir şekilde devam eden, stoplu bir şekilde takip eden yatırımcı her zaman kazanmıştır arkadaşlar. Ufak da olsa kazanmıştır. Şimdi tabii ki likidasyon haritasına baktığımız zaman aslında likidasyon haritası şuralarda öncesinde 93.600 seviyesinde bir 68 milyon 69 milyon dolarlık bir lik havuzu vardı arkadaşlar. Daha sonra sarı bölgeler 38 milyon dolar ve yukarıda hala arkadaşlar 58 milyon 16, 49, 48, 12 ve 55 ve en fazla 67 milyon dolar seviyesinde 96 bin 187 bin bölgesinde 68-69 milyon dolar seviyesinde bir lik havuzu var. Tabii ki bunu sadece 96 milyon veya 26 milyon olarak düşünmek doğru olmaz. Şu bölgede ortalama 400 milyon dolarlık bir lik havuzu var. Tabii ki market burada seni unutmaz. Aşağıda da tabii birikimler devam ediyor ama öncelik yukarısı olduğunu görüyorum. Çünkü neden? Sarı renk çok fazla. Sarı rengin çok fazla olduğu yere market maker her zaman gider arkadaşlar. Onu da unutmamakta fayda var. Şimdi sizlere bugün güzel bir indikatörden bahsedeceğim. Gerçekten işinize yarayabileceğini düşündüğüm bir indikatör arkadaşlar. Hem breakout kırılımlarını hem de kanal çizgisini otomatik olarak çiziyor. Öncelikle şöyle bir Bitcoin'e 4 saatlik time frame uzaktan baktığımız zaman aynen arkadaşlar güzel bir fake out hareketi oldu. Yani aslında şöyle söyleyebilirim. Evet, beklentiler 85 bin dolar seviyesine kadar düşürebileceğini, eğer burası kırılırsa 74 bin dolar seviyesine bir sonraki destek bölgesine kadar gidebileceğini söylüyorlar arkadaşlar. Ama şu an için öyle olmadı. Güzel bir fake hareket gerçekleşti arkadaşlar. Yani yukarı yönlü gördüğünüz kanalın içine doğru girmeye başladı. Eğer kanalın içine doğru girerse kaldığı yerden devam edebilir arkadaşlar. Bu da güzel bir düzeltme olduğunu söyleyebilirim. Yani 108 bin dolarlardan ortalama 91 bin dolarlara kadar güzel bir düzeltme yaptı arkadaşlar Bitcoin. Yani birçok kişi stopları patlatıldı. Evet, birçok shortçu da para kazandı. Ama dediğim gibi stoplu bir şekilde takip ederseniz, güzel bölgelerden çıkmayı da başarabilirseniz para kazanmamanız için yani imkansız gibi bir şey yok arkadaşlar. Parayı her şekilde kazanırsınız. Buradan short pozisyon açıp da stoplu bir şekilde takip ederseniz buralarda patlama ihtimaliniz yüksektir arkadaşlar. En azından 108 bin dolarlardan 97 bin dolarlara kadar olan bölgenin kazancını elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi size çok da fazla lafı uzatmadan arkadaşlar indikatöre geçmek istiyorum. Ama öncesinde yani videonun ortalarında bazen unutabiliyorum. Öncesinden size bir güzel bir coin söylemek istiyorum arkadaşlar. STX. Hemen STX'i bir açalım. Arkadaşlar STX'te şu an benim gördüğüm aslında düşen bir kama formasyonu var. Bu düşen bir kama formasyonu ileriki süreçlerde kırılımla birlikte yukarı yönlü hareketlerine devam edebileceğini görüyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Çünkü neden? Şu yüzden arkadaşlar, az önceki Bitcoin grafiğinde bahsetmiş olduğum gibi market maker yani piyasa yapıcı seni unutmaz. Yani bu bölgeden short pozisyonu açan 2.38 bölgeden short pozisyonu açan bir kişiyi hiçbir şekilde unutmaz arkadaşlar. Ya tek bir seferde burayı alır veya arkadaşlar kademeli olarak hızlı bir şekilde gene 2.60 seviyelerine kadar gelebiliriz arkadaşlar. Güzel bir düşen kama formasyonu var arkadaşlar. Yukarı yönlü kırılım ve retestle birlikte aslında işlem aranabilir. Yatırım tavsiyesi olmakla birlikte bunu size gösteriyorum arkadaşlar. Telegram'da ve Instagram'da zaten paylaştım. O yüzden bunu kaçırmamanıza fayda var. En azından şöyle söylemek istiyorum. Kenara bir not edin. Kırılımları takip edin.
Retest'i takip edin. Eğer beklentinizi karşılıyorsa bir şansınızı deneyebiliriz. Yani aslında kaldıraçta da denenebilir, spotta da denenebilir arkadaşlar. Ama ben böyle uzun day trade'lerde, pardon swing trade'lerde açıkçası birazcık spot işlemleri yakalamaktan her zaman daha karlı olduğunu görüyorum. Şu an için güzel bir pozisyon ve ileriki süreçlerde şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Ortalama şuradan yakalarsak beklediğimiz seviyeye kadar %67 gibi kar realizasyonu gerçekten iyi olur. Neden arkadaşlar STX'i sizinle paylaşıyorum, STX coin'i? Şu yönden aslında Bitcoin'de yukarı yönlü hareketler gelmeye başladı. Kanalın içine girdiği takdirde Bitcoin yukarı yönlü hareketlerine devam ederken zaten STX'te de düşen bir kama formasyonu kırılmamakta yukarı yönlü hareketlerin olması çok çok olasıdır arkadaşlar. Evet. Çok da fazla lafı uzatmadan hemen indikatörümüze geçelim. Şimdi arkadaşlar göstergeler ve stratejiler bölümüne tıklıyorsunuz. Burada trend yazdığınız zaman şimdi ben size kısa yolunu göstereceğim. Evet. Trend Channels With Liquidation Breaks arkadaşlar. Buna bir kere tıklıyorsunuz. İşinize yarayabileceğini düşündüğüm güzel bir indikatör. Hemen indikatörü açalım. Normalde indikatör güzel bir kanal formasyonu, basit işlem göstergesi. Yani herhangi bir piyasadaki destek ve direnç kanallarını hızlı bir şekilde belirlemek ve görselleştirmek için tasarlanmış bir indikatördür arkadaşlar. Likidite kesintileriyle trend kanalları göstergesinin birinci amacı baskın trendi daha sezgisel ve kullanıcı dostu bir şekilde tanımak için görsellerle donatılmıştır. Şimdi tabii ki normalde pivot yüksek ve düşüklerine göre kanalların otomatik olarak belirlenir. Çizgiler bu şekilde her zaman kanalın uzantısına göre hareket eder. Şimdi ben size şöyle bir şey göstereceğim. Bu tabii 4 saatlik time frame arkadaşlar. En azından bir Bitcoin'e bakalım. Güncel bir lokomotif coin'imize bakalım. Lokomotif coin'imize bakalım neler olmuş. Şimdi görseli sıfırlayalım. Şöyle 1 saatlik time frame'e gelelim. 1 saatlik time frame'de aynen bakın kanal normalde çok iyi bir şekilde sezgisel olarak aşağı yönlü devam ederken arkadaşlar tam bölgenin nokta atışında bakın burada bir kırılım geliyor. Tekrar aşağı yönlü hareket ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor arkadaşlar. Bunu 5 dakikalık time frame'e girdiğim zaman 5 dakikalık time frame'de de bunları görebiliyoruz. Mesela 5 dakikalık time frame'de özellikle scalp yapanlar için mevcut düşen bir kanal formasyonu ama gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir kırılım ve daha sonra arkadaşlar yukarı yönlü kanal formasyonu devam ederken tekrar bir kırılımla aslında bu kanal formasyonunun bir yeni kanal formasyonla birlikte yukarı yönlü devam edebileceğini bize gösteriyor arkadaşlar. Likiditenin yüksek olduğu düşünülen kanalların kırılmasını gösteriyor. Mesela likiditenin yüksek olduğu bölgeler nerelerdir arkadaşlar? Az önce likidasyon haritasında size gösterdiğim gibi buralarda arkadaşlar. Buraların kırılmasıyla birlikte beklenilen bölgelerin kırılmasıyla birlikte yukarı yönlü kanallar devam edebiliyor. 15 dakikalık time frame'e girelim. 15 dakikalık time frame'de de gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir kanal formuna girmiş ve kırılım geldi gelecek. Yani dolayısıyla burada hemen kanalına birlikte kırılım ibaresi gösterecek. Hemen ayarlara girelim. Aslında ayarlar, setup ayarları yeterli olduğunu düşünüyorum. Ekstra ayarlarla kullanmanıza gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama tabii ki Merak eden takipçilerimiz olabilir. Gördüğünüz gibi girdiler ve stil bölümü çok klasik, çok sade. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani aslında setup ayarları yeterli olduğunu düşünüyorum. Hemen gelelim şöyle bir en fazla çıkan coin Stex'e hemen bakalım arkadaşlar. Stex'te 15 dakikalık time frame'de gördüğünüz gibi aslında kırılım yaşanmış. Kırılımla birlikte kanal formu kırılmış ve yukarı yönlü hareketlerle yeni bir kanal formu çizmiş arkadaşlar. Tabii ki kırmızı bölge bizim için nedir? Hani normalde kanalda destek olarak geçer. Kırmızılar direnç olarak tanınır ama burada destek olarak kullanılıyor arkadaşlar. Yeşiller de direnç olarak kullanılıyor. İsterseniz bunları değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizin elinizde. Gördüğünüz gibi aslında burada düşen bir kanal formunun içinde yukarı yönlü kırılım geliyor ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor arkadaşlar. 1 saatlik time frame'e indiğimiz zaman 1 saatlik time frame'de de yeni bir kırılım geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Burada kanal formunda gelmiş olan güzel bir breakout kırılımıyla birlikte aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Hemen başka bir coin'e bakalım. Zen'e bakalım. Şöyle, evet, bakın Zen'de aslında mevcut yükselen kanal kırılmış ve aşağı doğru yeni bir kanal düzenlenmiş ve yeni kanalına arkadaşlar artık yeni bir dip yapmadığı için çok açık bariz bir belli. Yani buradaki en son 26.94'ün altına düşmüyor ve burası bir destek olarak çalışıyor. Onu net bir şekilde görebiliyoruz. Aynen burası bizim için bir destek bölgesi ve yukarı yönlü kanalın kırılımıyla birlikte yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini bize gösteriyor arkadaşlar. Aynen AGLD'de de aynısı arkadaşlar. Algorand'da mesela yukarı yönlü kanal kırılımı gelmiş ve yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Tabii ki 1 saatlik time frame'e bakın, burada yukarı yönlü kanal kırılımı ile birlikte yukarı yönlü hareketler devam etmiş. Tekrar bir kanal formunun içine girmeye başlamış. Litecoin'e bakalım. Litecoin'de de tabii ki yukarı yönlü kırılım gelmiş. Yeni bir kanal formuna girmiş. Mask'da. Tabii bunları arkadaşlar tüm time frame'lerde kullanabilirsiniz. 5 dakikalık time frame'de de kullanabilirsiniz. Bakın 5 dakikalık time frame'de aslında güzel bir kanal formunun içinde normalde düşen bir kanal formu yaratılmış. Daha sonra kırılım birlikte aslında yukarı yönlü hareketler devam edilmiş. Dusk'a bakalım 5 dakikalık time frame'de. Dusk'ta şu an tamamen bir karışık bir durum var. Aslında düşen kanal formu kırılmış. Şimdi yükselen bir kanal formu çiziliyor. Eğer yükselen kanal formu da yukarı yönlü kırılırsa arkadaşlar yükselen kanal formunun devam edebileceğini size söyleyebilirim. World'de bakalım hızlı bir şekilde. World'de evet yeni bir kanal formunun içine girmiş. Gala'ya bakalım. Gala'da yeni bir kanal formunun içine girmiş. Tam bu bölgede normalde yukarı yönlü kırılım gerçekleşmiş ve gördüğünüz gibi yeni bir kanal formunun içine girmiş. Doge'ye bakalım. Evet, Doge'de zaten evet gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde arkadaşlar düşen kanal formu yukarı yönlü kırılmış. Breakout kırılımıyla yeni bir kanal formunun içine girmiş ve yukarı yönlü hareketler devam ederken tekrar kırılıp yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir mi arkadaşlar? Şimdi EP3'e bakalım. Aynen burada da güzel bir şekilde kırılımla gelmiş. Yukarı yönlü kanal formu içine girmiş. Yani bu sürekli bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bunları takip etmeniz de kesinlikle önemli. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Yani kanal formunun yani en azından bakın ben burada şu an şunu görüyorum. En azından Trend Channels indikatörünü kapatalım. Şöyle en kötü senaryoyu şöyle bir çizelim.
Bunları takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın düşen bir kama formasyonu hemen şöyle aşağı yönlü kırılım geliyor, retestini yapıyor ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Aynen gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketler 5 dakikalık time frame'de görebiliyorsunuz. Bunu 1 saatlik time frame'e düşürdüğünüz zaman onu bulamayabilirsiniz, göremeyebilirsiniz ama 5 dakikalık time frame'lerde görebilirsiniz. 15 dakikalık time frame'lerde de görme ihtimaliniz var. Evet. Gördüğünüz gibi bunları takip etmenizde kesinlikle fayda var arkadaşlar. Harmonik formasyonlarda belki yakalayabilirsiniz ama herkes harmonik formasyonları tam olarak bilmeyebiliyor. Yani Fibonacci oranları, altın oranlar vesaireler, onlar biraz karışık. Ama en güncel, en basit olarak, basic olarak bakacak olursanız bir düşen kama formasyonu burada net bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar ve kırılımları testi birlikte yukarı yönlü hareketler gelebiliyor. Ne kadar gelmiş mesela? Düştüğü bölgeden %6.47 gibi bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. Stoplu bir şekilde takip etmiş olsaydınız gerçekten güzel bir kar realizasyonu yapabilirdiniz. Burada TrendFlex algonu da açmak istiyorum. Bir görmek istiyorum. Evet, güzel bölgede zaten al sat sinyallerini vermiş. Şimdi Trend Channels indikatörüne tekrar geçecek olursak arkadaşlar 15 dakikalık time frame'de zaten yeni bir kırılım geldiğini göstermiş. Aslında artık fiyatın yukarı yönlü hareketine devam edebileceğinin bir sinyalini veriyor. Jasmy'e bakalım arkadaşlar. Jasmy'de 15 dakikalık time frame'de evet, çok güzel bir şekilde kırılım gelmiş ve ileriki saatlerde ve ileriki saatlerde yeni bir kanal formu yukarı yönlü devam edebileceğini söyleyebilirim. Dediğim gibi bu basit işlem göstergesi aslında herhangi bir piyasadaki destek ve direnç kanallarını hızlı bir şekilde belirlemek ve görselleştirmek için tasarlanmıştır arkadaşlar. Likidite kesintileri ile trend kanalları göstergesinin birinci amacı baskın trendi daha sezgisel ve kullanıcı dostu bir şekilde tanımak için görselleştirilmiş güzel bir kullanıcı arayüzü vardır arkadaşlar. O yüzden hem likidite kesitlerini görebilmeniz açısından da sizin için ekstra fayda olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki burada görsellerin en güzel noktası kırılımların bize net bir şekilde gösteriyor olması arkadaşlar. Tabii ki burada aslında şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Burada rekreasyon trend kanalını kullanabiliyorsanız sizin için ekstra da bir artı katar arkadaşlar. Rekreasyon trend kanalı, işte benim Bitcoin'e şu an çizmiş olduğum rekreasyon trend kanalı bayağı bir uzun süredir bekliyorum. Bayağı bir uzun süredir çalışan bir kanal. Hemen onu da size tekrar göstereyim. Şöyle 4 saate geleyim. Evet, 4 saatlik time frame'de baktığım zaman rekreasyon trend kanalı gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Kırılım geldi ve tekrar kanalın içine girip kaldığı yerden aslında kanalın ne kadar düzgün bir şekilde çalıştığını bize gösteriyor arkadaşlar. O yüzden rekreasyon trend kanalını çizmeyi öğrenmeniz bence en mantıklısı. YouTube'da birçok videosu var. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Çok basit bir çizme yöntemi var arkadaşlar. Hemen size şöyle basit bir şekilde göstermek istiyorum. Başka bir coin'e göstereyim arkadaşlar. STX'e bakalım.
Şimdi şöyle göstermek istiyorum. En alçak bölgemiz burası, en yüksek bölgemiz burası. Hemen regresyon trend kanalını alıyorum arkadaşlar. En alçak bölgeden en yüksek bölgeye bir fiyat çekiyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi regresyon trend kanalı bize 0.90 oranını veriyor. Yani aslında buradaki rakam ne kadar yüksek olursa, yani 0.94, 95, 98 olursa o kadar da regresyon kanalı iyi çalışıyor demektir. İyi çekilmiş demektir. Eğer burası 0.70, mesela şöyle göstermek istiyorum. Mesela şöyle çektim. Mesela bu şekilde çektiğim zaman 0.78 oranlarını gördüğüm zaman aslında regresyon trend kanalı iyi çekilmemiş, iyi konulmamış, yani konumlandırılamamış olduğunu gösteriyor. En iyi bölgesi arkadaşlar, hemen tekrar alayım regresyon trend kanalını. En iyi bölgesi burası. Buraya koyduğumuz zaman %90 orasında başarılı bir regresyon trend kanalı. Zaten yapılacak başka bir şey de yok. Şöyle baktığın zaman, kanalı çektiğiniz zaman arkadaşlar, bakın buradan bir temas almış ve satış yemiş. Buradan bir temas almış, yükseliş gelmiş. Buradan bir temas almış, yükseliş gelmiş. Yani aslında kırılım gelmiş, retest yapmış, aynı bölgeden tekrar satış yemiş. Aslında regresyon trend kanalının burada çalıştığını bize net bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Bitcoin'de de şu an bu şekilde, yani Bitcoin'de de aynı az önce olduğu gibi kırılımla birlikte tekrar trendin içine girebiliriz arkadaşlar. Takip etmekte kesinlikle fayda var. Bugün beni dinlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Aklınıza takılan sorular varsa bana sorabilirsiniz. Hem yorumlar bölümüne hem mail yoluyla hem de Instagram yoluyla bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi TrendFlex algı indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Mailde detaylardan bahsedeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.